Bugün sizlerle birlikte yine video çekiyoruz. Ne videosu çekiyorduk?
Jimnastik.
Jimnastik videosu çekiyorduk. Bu arada kameranın arkasında Zeynep var.
Evet.
Kendini göster.
Kendimi gösterdim. Evet arkadaşlar, bugün size ya iki günde yorum çekemedim maalesef. Olamadı. Bir yerlere gittik işte. Jimnastik hareketlerini göstereceğiz. Hem biz ikimiz kuzenimle beraber jimnastiğe gidiyoruz. O zaman başlayalım arkadaşlar biz.
Arkaya çevirsene.
Bir dakika, şöyle şöyle. Şöyle yapacağız.
Bunu çıkarsana.
Yok yok ya.
Bence çıkar.
Yapmayalım. Hayır, olmaz. Neyse hadi gel senin için yapayım.
Çıkmıyor mu?
Neden? Neden?
Evet.
Tamam neyse. Onun yerim arkama gidiyor şuranda. Neyse ben ilk seni göstereyim.
Değil.
Hadi bakalım jimnastikte neler öğrendim. Bu cuma ve cumartesi yapıyoruz. Bugün günlerden cuma. Hadi.
Arkadaşlar şu bacak açmayı öğrendik. Şunu öğrendik.
Hayır, onu öğrenmedik.
Ay.
Sadece ya <laughs> yani bacak açmada nasıl yaptığımızı.
Şunu göstereyim.
Hayır Beren, öyle değil. Bak bacak açma nasıl bacak açılır onu öğreteceğiz. Bak şöyle. Tut şunu.
Arkadaşlar biz
Böyle, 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 böyle. Bacak açmada böyle hareketler var ya. Onlar.
böyle, böyle,
Evet.
böyle, böyle.
Evet, evet.
Sonra böyle.
Sonra şu.
Sonra şu. Sonra bu. Bir dakika. Sonra bu. Sonra bu.
Evet. Şimdi sıra bende. Şimdi arkadaşlar. Böyle. Şimdi size nasıl takla atılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Beren de öğretecek. Şöyle başlıyorsunuz. Böyle parmak uçlarınızla. Sonra böyle hop, ayaklarınızı dümdüz atmanız lazım. Açamadıysanız şöyle, şöyle olsun. Şöyle de olabilir. Bak bu ayağınız böyle gelebilir ama dümdüz açmanız lazım.
Çünkü <coughs> yapılışı öyle. Buraya göstersene beni. Beren. Bero işte migre. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Hop. Ay, şöyle yapıyorlardı şimdi. <laughs> Ayaklarımızı tutacağım. Ay çok güzel.
Zeynep, bunun kameraya bir şey oldu.
Bakayım.
Karanlık gösteriyor.
Dur.
Ay, ben yapmadım ama.
Heh, al. Arkadaşlar karanlık gözüktüğü için özür dilerim. Şöyle. Hop. Daha demin girmişti. Ah. Ya. Neyse bakın bunu soktuk zannediyor şöyle. Ben bunu çeviremiyorum.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet şimdi sıra.
Şöyle.
Hop. Dur dur dur. Ya be. Abi.
Evet arkadaşlar. Sonra
Benim dediklerimi yapmayacak ki. Sen de öğreteceksin. Sen başka şeyler yapacaksın.
arkadaşlar bu arada şu da var.
Bak mesela şöyle.
Ya bir de şunu göstereyim.
Göster. Dur dur göstereyim.
Bir de ayak sokmayı göstereyim. Evet arkadaşlar, ayağımı soktum gördüğünüz gibi. Tekte soktum. Şimdi ay pardon.
Versene ben bir şey. Aa. Ben bir şey yapacağım. Bak şimdi bak sana bir şey öğreteyim mi? Şöyle tut bakalım. Ha, hani böyle. Ya ne yapıyorsun? Şöyle bunu dizime sokacağım. Sen de yap tamam mı Beroş?
Tamam.
Ah. Ay.
Arkadaşlar Zeyno düşüyor. Şöyle bir yakınlaştırayım size onu.
Size bir dans yapayım mı? Jimnastik dansı. Arkada şey yap. Ah. Tadam. Oh. Şimdi Beroş yapsın. Hadi bakalım.
Dizime mi sokacağım böyle?
Yok işte istediğin dansı yap Donat'la. Wow.
Ay çok güzel. Ah! Ben de düştüm. Benim takla atışımı tekrardan göstereyim. Tamam kız yeter. Al al yeter. <laughs> Gel. Tamam. Dansa mola vermeyene bak. Tamam sen kesin dansçıya yazıyorsun. <laughs> Al al. Şimdi benim takla atışım. Al şu parmak. Evet.
Evet.
Bir dakika. Anne bize çekiyor. Hop. Yes. Beni çekiyor mu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar takla atıyor şu an.
Ya benim de. Şimdi sıra sende.
Evet, ben de sıra arkadaşlar. Oy. Şöyle.
Çok güzel. Benim bir tane daha paranda atışım var. Tut şunu. Tutar mısın? Bakın şimdi. İki kere atacağız. Dur bana dur. Bana dur. Oh.
Bu arada arkadaşlar bu parende değil, söyleyeyim.
Ben ona paranda diyeceğim. Oh.
Arkadaşlar şu an yerdeyiz.
Ay, yapıştım. Sıra sende.
Bu arada arkadaşlar benim bir de şu var.
Evet arkadaşlar, onu zaten gördüm. Hadi. Hadi yerden at.
Hı?
Yerden takla at.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika anne ya, video çekiyoruz.
Evet. Böyle.
Bir dakika.
Böyle arkadaşlar.
Bir tane daha atsana. İki kere yaptık. İki kere yapacağız ya. Burada rahat sana. Bulamaz kılmış gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle.
<laughs> Hadi. Evet, burada videomu.
Arkadaşlar sizi öpüyorum.
Evet. Videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Ve öğrendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve şuradaki burada mıydı, burada mıydı, burada mıydı, burada mıydı? Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Kocaman kalpler yollarız. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bay bay. Bir dakika. Sen beni göstersene. Evet arkadaşlar, bu videoyu artık bitiriyoruz. Herkesi seviyorum. Çok bay bay. Bir dakika ver bakalım. Hı.
İzleyelim şimdi.
Şimdi izleyelim. Belki arkadaşlar hala da sesimiz duyabilir olabilir. Neden? Çünkü işte. Hani videoyu bitirmedim.